Merhabalar. Bu yıl bizi ne bekliyor? <laughs> Bunu nasıl öğrenebiliriz? Çok basit. Yine numerolojiden faydalanacağız. Yani bu bizim yol haritamız gibi düşünün. Rakamlarla hayatı anlamlandırmaya çalıştığımız bir alan. Bu yıl bizi neler bekliyor? Hadi hesaplayalım. Ben öylesine bir rakam atacağım. Ama basit olması için toplaması kolay bir rakam atacağım. Ne yapalım? 05 01 1990 tarihi diyelim. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Bu bizim doğum tarihimiz olsun. Bu doğum tarihi, herkes kendi doğum tarihi normal toplayacak. Nasıl olacak bu? 0 artı 5 artı 0 artı 1 artı 1 artı 9 artı 9 artı 0 ve eşittir diye yazacağız böyle. Normal toplama işlemi dostlar. Şimdi toplayalım. 9 artı 1 10. 9 daha 19, 1 daha 20, 5 daha 25. Toplam 25. Biliyorsunuz numerolojide her rakam tek sayıya indirgenmeye çalışılır. 25'te tekrar kendi içinde toplayacağız. 2 artı 5 şeklinde 5, 6, 7. Yani bizim doğum tarihimizin toplamı ne çıktı dostlar? 7. Bu önemli. Sonra bunu nasıl kullanacağımızı ben anlatacağım. Size normal doğum tarihinizi topladığınızda çıkan rakam numerolojik rakamınız. Bunu sadece kendi doğum tarihinizi ay, gün, yıl olarak hesaplayıp buluyorsunuz. Sonra ne yapıyoruz? Sonra yine toplama işlemi yapıyoruz. Ama bu sefer şöyle bir fark olacak. Bu sene gireceğimiz sene de 2022. 05 01. Şimdi ayımızı ve günümüzü aynen indiriyoruz. Sadece burada değişiklik yapacağız. Buraya ne yazacağız? 2022. Gireceğimiz yılın rakamını yazacağız yani. Tamam. Buraya kadar hepsi çok basit. Ay ve günü aynen indiriyoruz. Yılımızı değiştiriyoruz sadece. Gireceğimiz yılı yazıyoruz. Bunu her sene için yapabilirsiniz. Evet, ne yapıyoruz yine? Normal toplama işlemi. 0 artı 5 artı 0 artı 1 artı 2 artı 0 artı 2 artı 2 eşittir şeklinde. Toplayalım bunu bakalım. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12.
Tek rakama indireceğiz yine. 1 artı 2'den ne çıktı dostlar? 3. Tam buraya kadar tamam mı? 3'ü de işaretliyoruz. İki tane önemli rakamımız var bizim. Biri 3, biri 7. Bu yıl bizim çalışacağımız rakam 3 arkadaşlar. Yani 3 numaracı koduyla çalışacak evren bizim için. Burada önemli bir nokta var. Biz 3 numaracık değeri çalıştırmaya başladığımız zaman ne zaman biliyor musunuz dostlar? Şu birinci ayın 5'inden itibaren 3 çalışmaya başlayacağız. Bu mesela şöyle bir tarih olsaydı doğum tarihimiz ne olsun mesela? 29 11 tarihli 1990'da doğduk diyelim. O zaman 2022 bize hangi yılda girecek? 11. ayın 29'undan sonra o yıl çalışmaya başlayacak bizde. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Yani ayınız ve gününüz girdikten sonra o yılın numerolojik değeri sizde çalışmaya başlar. Bu kişi de 3 numerolojik değeri ne zaman çalışmaya başlayacak? Birinci ayın 5'inden sonra. İkinci ayda olmuş olsaydı bu kişi ikinci ayın işte kaçıysa o günden sonra çalışmaya başlayacaktı. Bu önemli bir nokta. Lütfen önemseyelim ve bunu hatırlayalım değerlendirmemizi yaparken. Şimdi ne olacak? Bir çıktı diyelim. Ha şu çok önemli. Bunları niye hesaplattırdım? 7 çıktı ya dostlar. 7 bizim normal doğum tarihimizin toplamı. Bu yılın çalışan rakamı 3. 7'den aşağıda bu rakam farkındaysanız 3. Aşağıda olduğu için bu numerolojik değerin bize getireceklerini daha ağır bir şekilde yaşayacağız. Yukarıda olmuş olsaydı daha hafif atlatacaktık. O yüzden bunu hesaplamamız önemli. Çoğu kişi bunu atlıyor. Direkt hani bu yılsa 3 ise 3 çalışır gibi düşünüyor ama öyle değil. Mesela 7'den aşağıda olduğu için, normal doğum yılınızdan aşağıda olduğu için daha ağır versiyonlarını çalışırsınız. Mesela 4 deprem yılıdır. Daha böyle sallantılı geçirirsiniz o yılı. Onun gibi düşünün. O yüzden ben hesaplattım ilk başta. Şimdi ne yapabiliriz? Başlayalım işte. Burada 1 çıktı diyelim. Ayınızı yazdınız, gününüzü, bu yılın tarihini yazdınız ve çıkan sonuç burada 1 oldu. Bir numerolojik değeri çıkanlar burada. Önce doğum tarihine göre aşağıda mı yukarıda mı ona bakacaklar. Eğer aşağıdaysa daha ağır seyredeceğiz diyecekler. Yukarıdaysa bu yıl işte başımıza ne gelecekse mutlu ya da mutsuzluk daha hafif seyredecek gibi bir yargıya varacaklar. İlk bunu düşünecekler. Ondan sonra bir nedir? Bir başlangıçlar yılıdır. Yani bir saksıya çiçeği ektiğiniz bir yıldır. Bir şeylere adım attığınız, yenilikler yaptığınız, el faaliyetleriyle uğraştığınız, Böyle bir sene geçirirsiniz. Güzeldir, tam bir başlangıç yılıdır. Bir çıktıysa sizde hemen yeni bir şeylere başlangıç adımını mutlaka atın. İki çıktı diyelim, iki duygusal bir yıldır. Yani duygusal olarak en ağır duygu yüklerini yaşadığınız yıllardan biri olur. Bu çok çok mutlu olduğunuz bir yılda olabilir, çok çok hüzünlendiğiniz bir yılda olabilir. Duygu yılıdır çünkü iki. Anaçlık yaptığınız, insanlar arasında bağlar kurduğunuz bir yıldır. Kişilerin ilişkilerini, birbirleriyle olan ilişkilerini bağlama görevini üstlendiğiniz bir yıldır. Güzel bir yıldır. Bu yılda evlenebilirsiniz. Evlenme olasılığınız yüksektir. 2, 6 ve 8. yıllarda evlenme olasılıklarınız oldukça yüksektir. Buradaki numerolojik değere göre hesapladığımızda. Ama neydi? Mesela birinci ayın 5'inden sonra işler. Ya da işte 11. ay doğduysanız 11. ayın 5'inden sonra işler bu döngüler. Onu dikkate alarak ilerleyelim lütfen. 3 çıktı diyelim. 3 neydi? Organizasyonlar yapma yılıydı. Şimdi bir hava elementi. Yenilikler, yeni şeyler, hava gibi oradan oraya gideceksiniz. Bir şeyler ekeceksiniz. İkinci iki yılında ne yapacaksınız? O ektiğinizi sulayacaksınız. Su elementidir çünkü 2. 3 nedir? Ateş elementidir. Denge tutturmaya çalışın. Yakar geçer çünkü o bitkiyi. Yeni şeyler öğrenmeye çalışın. Eğitimler öğrenmeye çalışın. Organizasyonlar yapmaya çalışın. İletişiminizi arttırın. Konuşma ve yazma yıllarıdır bunlar. Yazı yazın, üretin yani. 4 yılına geldiğinizde deprem yılıdır. Toprak elementinin yılıdır. Şöyle bir sizi sarsan yıldır. O yıl pek hareket etmemeye çalışın. Bir toprak almak istiyorsanız toprak alabilirsiniz. 4 toprak elementidir çünkü. Toprak alabilirsiniz ama çok böyle biraz stabil kalmaya çalışın. Çok atraksiyon yapmadığınız bir yıl olmasını öneririm. 5 ne olur? 5. yılları genelde çocuklarla uğraştığımız yıllardır. Gezme, seyahatler yaptığımız bir yıl olur. Başka insanlar, yurt dışından insanlar tanıdığımız yıldır. Bu tür şeyler, bu tür faaliyetleri çok yaşadığımız bir yıl olur. Hareketli bir yıldır. Hava elementi olduğu için o da. 6 nedir? 6, o yıl parlarsınız siz, ateş elementidir. Yani bir şey yaptınız, artık parlama yılınızdır. Böyle dallarınız, gövdeniz, meyvelerinizin gözüktüğü yıldır. Böyle ışıldarsınız. Hele numerolojik değerde bir altınız falan varsa tam ışıldadığınız yıldır bu yıl sizin için. Aileyi ön plana aldığınız, evlenebileceğiniz bir yıl dedim. Güzel bir yıldır. 7'yi de ne olur? Biraz içe dönersiniz. Artık dersiniz ki ben kendimle yalnız kalmak istiyorum. Ama bunu isteyerek, yalnızlık olarak düşünmeyin. Kendinizle baş başa kalma yıldır. İçe döndüğünüz, ruhunuzu görmek istediğiniz bir yıldır. Birçok spiritüel eğitim alabilirsiniz. Meditasyona, yogaya, bu tür şeylere ilgi ilgi odağı haline getirebilirsiniz. Bu normaldir. Dışarıdan sizi soğuk görürler o sene için. Hani çok böyle kendine kapandı gibi, ama sizin için kendinizle ruhunuzu keşfettiğiniz bir yıl olarak geçer. 8 nedir? Para yılı diye değerlendirilir. Gelirlerinizi düzene koyduğunuz, eğer parasal bilinçaltı kaygılarınız yoksa akışın çok olduğu, parasal akışın çok olduğu bir yıldır. 9 nedir? 9 deprem yılıdır diyelim. Nedir bu böyle? Bir şeyler tamamen biter, yenileri başlar. Mesela uzun yıllardır olan dostluğunuzu bitirdiğiniz bir yıl olabilir. Uzun yıllardır yaptığınız işi bitirdiğiniz bir yıl olabilir. Bu dokuzlu döngü deriz biz numerolojide. Dokuzlu döngü bir şeylerin tamamlanma, hasat edilme ve birle bir şeylerin doğma yılıdır. O yüzden bu yılda kendi tüm çakraların deneyimini yaşayabilirsiniz. Çocuksuluğunuzu kaybetmeden bir şeylere başlamak için zemin hazırladığınız bir yıl olmasını öneririm size. Şimdi tam anladık değil mi? Önce doğum tarihinizi topluyorsunuz, normal çıkan rakam. Bir de bu yılın ay ve gününüze göre bu yılı yazarak hesaplıyorsunuz çıkan sonuç. Eğer çıkan sonuç bundan aşağısa bu anlattığım numerolojik yılların anlamlarını daha ağır yaşayacaksınız. Eğer 7'den yukarı bir rakam çıktıysa da daha hafif atlatacaksınız. Herkese güzel bir sene geçmesini diliyorum. Çünkü epey bir <laughs> yıprandık 2020'den beri. Güzel, neşe, bolluk, sevginin bol olduğu, ruhumuzun neşelendiği bir zaman olsun, yıl olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın.